E, alo. Alo, hanımefendi iyi çalışmalar. Ee, biz işlerimizin yoğunluğu nedeniyle e, çok fazla evde duramıyoruz. Başımızı kaşıyacak vaktimiz yok. Dolayısıyla e, bir temizlikçi hanımefendiye ihtiyacımız oldu. Acaba neler var elinizde? Skalamızda neler var onu öğrenmek istiyorum.
Yuh! Elinizde neler var ne demek lan?
He, doğru söylüyor. Sanki pazardan karpuz alıyorsun. Birazcık, birazcık bir beyefendi ol ya.
Hiçbir şey öğretemedim size değil mi? Bir susun be, bir susun. Düşünsenize kısa etekli bir kız gelse böyle yerleri falan silse fena mı olur?
Konuş, konuş.
Alo, hanımefendi beklettim ben sizi şimdi. Ee, şey soracağım, neler vardı elimizde? Ha, Kezban. Kezban Hanım. Başka seçeneklerimiz var. Efendim? Hasibe bacı mı? Ama hanımefendi, yani, <laughs> yani siz de vur dediniz öldürdük o durumları oldu değil mi? <laughs> Şey demek istedim. Ee, biz kendisiyle çalışmıştık ama çok memnun kalmamıştık. Dolayısıyla tekrar istemiyoruz. Yani ben hijyenik bir insan olduğum için yani. Ee, yok mu şöyle Ceren olabilir, Melis olabilir, ne bileyim e, böyle yirmi otuz yaşlar arasında ismi Hamide olmayan, Sex and the City konuşabileceğimiz, hayata felsefi bir açıdan bakabilen. Sonuçta bir yerde evi paylaşacağız değil mi?
Erdo, Erdo yemin ediyorum sen sapıksın. Artık şu telefonla adam gibi konuş be kardeşim.
Abi yeter. Eğer işimiz bu herife kalırsa bu ev asla temizlenmez. Ver şu telefonu be. Beceriksiz. İyi günler hanımefendi. Siz daha deminki arkadaşın kusuruna bakmayın. Kendisi biraz pimpiriklidir. Evet evet. Bizim ihtiyacımız olan, işini iyi yapan bir temizlikçi. Evet, bu bize yeterli. Tamam. Ben size adresi vereyim. Şahikane Sokak.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.